Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza HOŞGELDİNİZ. Değerli arkadaşlar, ekranda görüldüğü gibi sesli olarak tahminleri vereceğim. Resim aramayın arkadaşlar. Resim arayan e, kişiler, tahmin arayan kişiler de kanaldan gitsin arkadaşlar. Bundan sonra her videoda bunu söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar, emeğimiz büyük. Herkese kazandırıyoruz. Yeni çalışmalar yapıyoruz. Kale tahminle alakalı da bazı şeyleri çok e, açtık. Çünkü kale tahminiyle ilgili sıkıntılı günler geçirmiştik. Onu da yeniledik ve güzel sonuçlara başladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, çılgın grupta değişik şekilde biliyorsunuz ki iki grup var. Seviye bir ve seviye iki. Onlarla alakalı da topluluk kısmında paylaşım yapıyoruz arkadaşlar. Zaten skor ve gol bahislerinde sizlere burada ücretsiz paylaşım yapıyoruz. Çok yüksek oranlı, çok kazançlı tahminler geliyor arkadaşlar. Herkes kazanıyor. Tabii ki arkadaşlar bu sistemde, bu sistem yeni daha daha on günü yeni doğrulttuk ve bu sistemin tamamen arkadaşlar dokuz yıl bunun analizinle uğraştım, hesap sistemiyle. Biliyorsunuz ki bu sistem herhangi bir takıma, işte orana veya takım istatistiklerine hiçbir şekilde hiçbir şeye bağlı değil. Tamamen kendime ait bir şey arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi önemli olan yüksek kazançtır sistemde. Her zaman e, yüksek kazancı hiç kimse bulamaz arkadaşlar. Yüksek kazancı bulmak için herkes uğraşır. Hayatına e, tekrardan hayata e, tutunmak için, e, hayal ettiklerinizi gerçekleştirmek için büyük kazanç aslında herkes sağlamak ister ama kiminin bütçesi var, kiminin bütçesi yok. Arkadaşlar, her şeyin bir emeği var, her şeyin bir karşılığı var dünyada. Şimdi bu sistemi yarattım ve sistem şu anda efsane şekilde gidiyor. Instagram'da, Instagram'da topluluk kısmında e, onların da zaten kazançlarını paylaşıyoruz. Arkadaşlar topluluk kısmıyı da beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalı arkadaşlar, o abone olmadıysanız abone olun, beğeni atın. Bugün de paylaşım yapıyorum. Dün söylediğim gibi arkadaşlar, üç yüz beğeni olmadan da e, yüksek oranlı tahminleri burada paylaşmayacağım. E, normal şekilde devam edeceğiz. E, tabii bizim normal şekilde devam etmemiz de her zaman e, kazançlı arkadaşlar. Bunu da zaten iyi biliyorsunuz. Arkadaşlar, arkadaşlarınızı davet edin, e, beğeni atsın, e, kanala abone olsun. En azından arkadaşlar e, ücretsiz yararlananlar da böyle bir e, Saygı çerçevesinde bir şey yapabilir. Bunun dışında da arkadaşlar paylaşım için teşekkürler, yorumunu unutmayın. Arkadaşlar e, şunu da kısaca belirtmek istiyorum. Şimdi kale tahminde biliyorsunuz ki kampanya var ve arkadaşlar kale tahmini on beş gün boyunca e, yeni sistemden herkes yararlanacak. Kampanyayı kaçırmayın. Çünkü aylığı on beş bin lira arkadaşlar. Bunu biz on beş günlük kazansın, işte çılgına mı geçmek istiyorsunuz? Olasılık kombinasyonu mu geçmek istiyorsunuz? E, olasılık kombinasyonu da bitmek üzere, onu da yeniliyorum. E, istediğinizde oradan kazanç sağlayıp geçebilirsiniz arkadaşlar. on beş gün e, kale tahmini nasıl oynayacağınızla alakalı açıklama kısmında va-, var. Bilgilendirme oradan okuyabilirsiniz açıklama kısmını. Onun dışında da geçmiş videolarda biliyorsunuz ki daha yeni bir ay olmadı. yirmi altı günlük bir kale tahmininde sekiz yüz binlik bir kazanç var arkadaşlar. Ee, tabii ki, e, kasanızla, yani bu on bin kasayla yapılmış bir şey. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Biraz emek işi arkadaşlar. Ben artık çünkü kasa kontrol yöntemini insanlara anlatıp, e, yani tekrar tekrar anlatıp, tekrar tekrar yine anlatıp, bir daha anlatıp, devam böyle anlatıp anlatıp arkadaşlar artık yoruldum. Yani anlatmaktan, söylemekten yoruldum. Kasa kontrol yöntemiyle oynayın diye. Kale tahmini üyeliği alıyorlar. İki tane tahmin gönderiyorum. İki tane, bakın kale tahmininde iki tane tahmin gönderiyorum. Kale tahmininin üyesi olan kişi iki maçta, bugün mü örneğin doksanıncı dakika iki maçta attı, bir buçuk üst oldu. Kasa kontrolle dört küsür oranla iki maçta kazandı. Ama gel gelelim yine bir iki kişi yazıyor. Neden? Ben ikisini normal oynadım, kasa kontrolü yapmadım. Ya kare, sen kale tahmini üyesi nasıl kasa kontrolü yapmazsın? Yani ben bunu artık söylemekten yoruldum. O yüzden fazla artık böyle, e, iyi niyetli fazla tahminde atmak istemiyorum bu nedenle kimseye. Kale tahmini günlük tek maç arkadaşlar. E, kampanya bitmeden de, e, üye olun. Günlük tek maç, e, on gün, e, on beş gün boyunca arkadaşlar, e, kale tahmini üyeliğine, e, devam edecek. on beş günde arkadaşlar da katlamalı kazanç sağlayabilirsiniz. Sistemi çünkü değiştirdim. E, çok farklı oldu. Bununla alakalı da arkadaşlar daha böyle gelişmiş olur. E, daha böyle farklı şeyler olmuş olur. Bunu da tekrardan ileteyim arkadaşlar.
Şimdi e, ben her zaman burada e, üyelikleri sizlere kanıtladım arkadaşlar. Hiçbir kanal, hiçbir kimse bunu hiçbir zaman yapmıyor. Tabii ki buraya gelen yüksek e, sisteme geçenler tabii ki şaşırıyor. Nasıl böyle bir şey var, nasıl oluyor diye. Bunu düşüncesinde herkes arkadaşlar. Çünkü daha önceden e, hep iddiadan ve çevresinden mağduriyet yaşamış kişiler var. Bu nedenle de arkadaşlar bazı e, çok affedersiniz e, aslında böyle şeyleri söylemek istemiyorum. Bazı ahmaklar var. Onlar e, yani beyinleri yok. E, bazıları diyor işte kelin ol, ilacı olsa kafasına sürer. İşte o kadar madem kazanıyorsunuz neden kendiniz oynamıyorsunuz gibi. Şimdi bununla alakalı da kanıt e, skor videosu paylaştık biliyorsunuz arkadaşlar. E, üç, üç, üçte iki yaptık. E, diğeri de zaten gol bahisi. Gol bahisiyle kazanıldı. Yani bunu arkadaşlar kanıtladık. Bunun dışında da e, her zaman kanıtlamaya devam ediyoruz. Pardon, dört tane dört skor paylaştık. üçü geldi. Bir tanesi gol bahisi geldi. Pardon. Şimdi e, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Dünyada herkesin bir işi var. Öncelikle bunu bu insanlar kafasına sokması lazım. Şimdi e, ayda bir milyar ihracat yapan insanlar ne yapsın? O bir milyar ihracat yapan kişi işi mi bıraksın? Adam profesör. yirmi yıl yirmi beş yıl arkadaşlar okumuş, uğraşmış, bir amaç için bir şeyler çabalamış. O adam ilk ay kaç para kazandı arkadaşlar? Diyelim ki üç tane ameliyat yaptı. Ee, kaç para kazandı? yirmi milyon lira kazandı diyelim. Şimdi bu insan yirmi beş okumuş, işi mi bırakması gerekiyor? Yani e, şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar herkesin bir işi var. yüz milyon dolar da kazanılsa, dünyayı da kazansa o insan çalışmaya devam edecek. Çünkü işi o. Benim işimde daha önceden söylediğim gibi arkadaşlar matematik, veri bilimci ve ben e, farklı işler de yapıyorum. Daha önceden bahsettiğim gibi şu anda matematikle alakalı bütün gençleri, bütün üniversite öğrencileri herkesi sevindirecek ve matematikte inanılmaz bir sistem yarattım. Herkes matematiği daha kolay öğrenmesi için. Ben buna inanıyorum. Dünyada da bir numara olacak. Bununla alakalı da zaten görüşmelere devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar kale tahminle alakalı bahsettim üyelik kısmını. Onun dışında da e, çılgın grupta, yani çılgın oran grubunda da arkadaşlar e, seviye ikiyi veriyoruz. Seviye ikinin ikiden sonra seviye bire geçiyor arkadaşlar. Seviye iki normal arkadaşlar. E, Haftalık fiyatı on bin lira. İndirimli ilk hafta beş bin T L'den veriyoruz. Oranlar zaten yüksek arkadaşlar. Tahminleri bölüyorsunuz. Ee, az oynasanız da tek tek oynasanız da e, kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. M S'lerin de zaten tamamı e, şu anda iki gündür full çektik. sekizde sekiz ve altıda altı e, şekilde. Şimdi bununla alakalı da arkadaşlar açıklama kısmında üyelik için e, Telegram, Instagram linki var. Oradan ulaşabilirsiniz. Ve arkadaşlar her zaman söylediğim gibi sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz, başlıyorsunuz. Bunun dışında hiçbir şey için yazmayın arkadaşlar. E, bu kanalda kanıtlanmış büyük kazançları hiçbir kanal yapamadı, kanıtlayamadı. Bunu da arkadaşlar e, tekrardan söylemek istiyorum. Bunun önemini herkes anlamalı. Kanalı inceleyebilirsiniz arkadaşlar bilgi için. Burada her zaman kanıtladım arkadaşlar ben bunu. Bu nedenle e, inceleyin, bakın, e, karar verin. Topluluk kısmında da diğer yeni sistemin paylaşımını yaptık. E, yani bu kadar kazanç sağlayan hiçbir şekilde hiçbir kanal, dünyada da hiçbir sistem yok. Bunu e, her zaman burada söylüyorum arkadaşlar. Ee, geçmişteki zaten videolardan bunu e, görebilirsiniz arkadaşlar. E, çok büyük e, kazançlar sağlandı. Bu arada ilk yarı M S tahminleri yani çalışması da çok yakında bitecek. Onda da rekor kıracağız arkadaşlar. Bu arada e, dünün videosunda e, bahsettiğim gibi iki milyon iki yüz bin lira şu anda seviye bir ve seviye ikinin toplam kazancı arkadaşlar. Bugünle beraber e, üç buçuğu geçti. Yani iki milyon üç yüz elli bin lirayı kazanç geçti arkadaşlar. Tabii ki tahminleri basılanları orada görüyorsunuz. Küçük paralarla kazanılmış çoğu arkadaşlar. Onun dışında da tekli bahislere biz bin lirayla beş bin lira arası oynatıyoruz. Bir tane geldiği zaman zaten yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin lira veriyor. Bu nedenle değerli arkadaşlar bugün için Galatasaray maçı var. Galatasaray maçı için arkadaşlar benim e, sizlere önereceğim tahminler şu şekilde olacak. Arkadaşlar e, öncelikle e, ilk yarı bir buçuk üst olacağını düşünüyorum tahminin. E, ilk yarı bir buçuk üst net olarak e, olacağı gözüküyor. Çok yüksek ihtimali çıktı. E, bu arkadaşlar bunun dışında da iki buçuk, üç buçuk yani iki buçuk üst, üç buçuk üst tercihleri. Bunlar da e, net olarak e, gözüküyor. Tercihi, kararı siz yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi oynayın. Hepsini de oynayabilirsiniz. Ee, geçen mesela arkadaşım, arkadaşım biri verdi mesela tam on bir tane seçim verdik. on birde on bir seçim gelmişti. Ee, arkadaşımız yazmış. E, on bir seçimi de bin lira bin lira oynadım. İşte şu kadar kazandım.
İşte ama benim işte bir ödeme vardı, onu ödeme yaptım. Sen bana tekrar tahmin versen, ben bassam, üye olsam dedi. Direkt engelledim. Yani öyle karaktersiz insanlar da yazmasın. E, bunu da buradan belirteyim. Şimdi arkadaşlar e, ne dedik? İki yarı bir buçuk üst, iki buçuk, üç buçuk üst. Arada böyle kafama takılıyor böyle şeyler. Kusura bakmayın. Söylemeyince de olmuyor. E, iki buçuk, üç buçuk dedik. İki yarı bir buçuk üst. Bir de arkadaşlar dört beş gol aralığında bitecek diyoruz. Ve ne oluyor? bir, iki, üç, dördüncü seçim olmuş oluyor. E, şimdi gol payıslarını verdik arkadaşlar. Riske göre, durumunuza göre istediğiniz gibi değerlendirme yapabilirsiniz. Skor bekleyenler için de değerli arkadaşlar. E, iki tane skor çıktı. Arkadaşlar normalde iki veya üç tane skor çıkıyor. Biz üç skora da bin lirayla on bin lira arası para basıyoruz. E, çünkü oynadığınızda biliyorsunuz ne kadar kazanç verdiğini. Şimdi arkadaşlar ilk skor olarak iki iki skor veya ikinci skor olarak da üç iki skor, yani Galatasaray'ın kazanacağı yönünde düşünüyorum arkadaşlar. iki iki ve ilk tercihimiz iki iki, ikinci tercihimiz üç iki. Tabii ki gol bahisi de diğerlerinde oynarsanız en azından kaybınız olmaz. Skor iki skordan bir tanesi de gelirse hepsini oynarsınız da giderse sadece bir skor gidecek. Bir tanesi gelmiş olacak. E, skorlar başarısız e, olsa bile gol bahisinden kazanırsınız arkadaşlar. Bunları da bütün şu anda üyelerin tamamına da şu anda göndereceğim arkadaşlar. İsteyen işte buradan bakar, isteyen de oradan. E, şu anda herkese de aynı e, tahminleri veriyorum. Değerli arkadaşlar, her zaman söylüyorum, hayatınızda iyi şeyler yapın, arkasından iyi şeyler gelsin. Hiçbir zaman e, yaptığınız şeylerin yaptığı düşünerek e, bir şeyleri yapın. Yaptığınız şeylerin arkasında bir şey e, beklemeyin. Yani arkadaşlar iyi şeyler yaptığınızda iyi şeyler geleceğini unutmayın. E, yanlış bir şey yapıldığında da arkasından yanlış bir şey geleceği yüzde yüzdür. Dün de bununla alakalı e, çok e, açıklama yaptım. E, bunu her zaman ben sizler için söylüyorum. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Topluluk kısmında rica ediyorum. Orada da beğeni atarsınız. Paylaşım için teşekkürler yorumunu arkadaşlar unutmayın. Ee, kanalın devamı için arkadaşlar beğeni atın. yüz beğeni var. Allah aşkına bir üç yüz beğeni yapamadık. Bir üç yüz beğeni yapılsa buradan arkadaşlar e, düzgün şekilde yine aynı şekilde yüksek oranlı seviyelerle bu e, maçlar gibi devam edeceğiz. Bizden başka, yani burada benden başka skor verebilen, tutturabilen zaten hiçbir şekilde hiçbir kanal, bir yer yok. Bu nedenle de arkadaşlar sizin için ne kadar büyük bir şey yaptığımı lütfen anlayın.
Ve beğeni atın arkadaşlar. Kim olursa olsun yani beğenisini atsın. Kan, diğer kanallardan gelenler, izleyenler. Yani bir beğeni atmakta bir şey yok. Yani ben şahsen YouTube kanalında e, futbol yorumcularını izlediğimde beğeni atıyorum. Normal tahmin e, veren kişilere de bakıyorum. Saygı çerçevesinde düzgün konuşuyor, anlatıyor. Dinliyorum, beğenisini atıyorum. Bunda ne var yani? Böyle bir şey yok. Kimse kimseden büyük değildir arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Herkesin e, kendine göre e, bir şeyleri vardır. Tabii ki ben yorumcu değilim arkadaşlar. E, bu farklı bir şey. E, arkadaşlar e, söylediğim gibi e, lütfen beğeni atın. Sistem ilerlesin. üç yüz beğeniden sonra her şey daha güzel olacak. Çünkü olasılık kombinasyon sistemi geliyor arkadaşlar. Kupon şekilde efsane. Şu anda sizlere e, bunun haberini veriyorum. Olasılık kombinasyonu da yaptık. Efsane. Ondan sonra da ilk yarı M S sistemi hazırlıyorum. E, o da çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, paylaşım yapın videoyu lütfen. Platform işte Facebook'ta, Instagram'da bunları paylaşın arkadaşlar. Link paylaşın. E, bunu yaparsanız da arkadaşlar en azından e, kanal yükselir, beğeni artar. E, siz de kazanırsınız arkadaşlar. Diğer arkadaşlarınız da kazanır. Biz burada farklı e, tahmin veriyoruz. Normal tahmin değil, kazanç sistemi üzerinden veriyoruz. Ne kadar kişiye ulaşılırsa o kadar kişi de arkadaşlar yararlanır ve arkadaşlar üye e, gelir, e, üye olur, kazanır. Çünkü e, bu şekilde sistemi yapabilen, kazandıran hiç kimse yok arkadaşlar. Arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üye olmak istiyorum yazın. Onun dışında e, hiçbir şey için yazmayın. Üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşlar ödemenizi yapıyorsunuz ve sisteme dahil oluyorsunuz arkadaşlar. Sistem e, her zaman aktif, kazandırıyor. Bunu defalarca da kanıtladık. Yüzlerce de kanıt videosu var. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler, bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.